Soruda A B paralel D vermiş. Dolayısıyla M kuralı uygulayabiliriz burada. A B C otuz beş derece vermiş. B C D ise şu kısmı yetmiş beş derece vermiş. Benden C D'yi yani şu aradaki alfa istiyor. E ben M kuralından biliyorum ki alfa ile otuz beş derecenin toplamı yetmiş beş derece eşittir. Alfa buradan kırk derece bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği. Bütün kibrit çöpleri birbirine eşit uzunluktaymış. Şöyle hepsini eşit gösterebiliriz. E buna göre A B bir eşkenar üçgen oluyor. Her bir açısı altmış derece olacaktır. E sonrasında bana A B C yüz derece verdiğinden dolayı şu araya kırk derece kalacak. E sonrasında ben E ile C'yi birleştirirsem ikiz kenarlığı kullandığımda yüz seksenden kırk çıkardım. yüz kırk yani burası yetmiş derece. Aynı şekilde burası da yetmiş derece bulunacaktır. Ayrıca soruda bana B C D yüz otuz vermiş. yetmişi buradaysa şu araya kalacak kısım yine altmış derecedir. altmış buraysa ikizkenar bir üçgen. Burada altmış, sonra bir eşkenar oldu. Burası da altmış derece bulundu. Dolayısıyla C D açımız altmış derecedir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Evin ön yüzü kare olduğu için kare e, düzgün bir çokgen olduğundan dolayı çatısı da simetrik olmalı. Yani A B uzunluğu ile A C eşit olacaktır. Dolayısıyla yüz otuz burası tamam yüz seksen olacak. Bu iki açı birbirine eş. yüz seksenden yüz otuz çıkardım. elli ikiye böldüğümde yirmi beş derece, yirmi beş derecedir. E, şeklimiz yani binamız bir kare, bura doksan. Tamamı yüz seksen olacak. Şu aradaki açı istiyor alfayı. Yani alfa ile doksanın ve yirmi beşin toplamı doğrusal bir açıya yani yüz seksen derece eşit. Buradan alfa eşittir altmış beş derece bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Dikdörtgene koyduğum doğru parçalar birbirine eşit olduğundan dolayı burada kısa kenarlar birbirine eşittir. Yine uzun kenarlar da zaten dikdörtgenden dolayı birbirine eşit olacak. Burada da bunu yazabilirim. E bana A D K yetmiş derece vermiş. Bakın burası yetmiş derece. E Z'den burada yetmiş. E dikkat ederseniz burada bir yine şöyle birleşim bir dikdörtgen olduğu için dikdörtgende köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani burada ikizkenarlar var. Bak yetmiş yetmiş. E benden F E K ile A L B toplamını istiyor. İki iç komşu olmayan bir üçgen F E K'yı yüz kırk derece buluruz. Bunu yüz kırk derece bulduk. E daha sonra A L B açısını bulmak için de zaten D K C, F C D ve A L B eş birer üçgen. E dolayısıyla burada A açısı yirmi derece olacak dar açı. L açısı büyük açı yetmiş derece olacak. Yani A L B açımız da yetmiş derece. E bunların toplamını soruyor. Toplamı da iki yüz on derece bulunacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Şekilde verilen bütün ikizkenar üçgenler birbirine eşit. Dolayısıyla tepe açıları hepsinin ortaktır. Yani seksen derecedir, seksen derecedir, seksen derecedir, seksen derecedir. Ayrıca kenarlar da eşit. Bakın burası eşit geldi. E dikkat edersek şu açının tamamı üç yüz altmış derece. dört tane seksen üç yüz yirmi olduğundan şu araya kalan açımız kırk derecedir. E benden A D E yani şu aradaki alfa istiyor. İkizkenarlıktan bura alfa ise burada alfa. Yani iki alfa ile kırk derece toplamı yüz seksen derece eşit üçgen iç açılarından. iki alfa yüz kırk dereceden alfamız yetmiş derece olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. A B C ikizkenar üçgeninde tepe açısı açı ölçer yardımıyla ölçülmüş. Dikkat ederseniz başlangıcı kırk da sonu ise altmıştan küçük. Yani alfa diyecek olursam buna alfa yirmi dereceden küçük olmalı. Ve bu üçgenin taban açısının ölçüsü tam sayı olarak en az kaç derecedir? Şimdi ben alfa eşittir on dokuz seçersem taban eleman değil z olur. Dolayısıyla alfa eşittir on sekiz almalıyım. Bakın on sekiz derece aldığım zaman şöyle taban açı, tepe açısını. Taban açıları yüz seksenden on sekiz çıkar yüz altmış iki, seksen birer derece olacaktır. on dokuz aldığımda ise diğer türlü seksen buçuk derece olacak. Dolayısıyla en az seksen bir derece olacaktır ve doğru cevabımız E seçeneği. Şekil ikide tahta parçaları son halinde olduğunda A noktası dik olan tahta parçasının orta noktası. Dolayısıyla ben üst tarafa K dersem burada K. E tahta parçalarının boyları eşit. Yani burası iki K iken A C'de iki K. E bu yere dik olduğundan doksan derece. Özel bir üçgenim var. Dik kenar K, doksanın karşısı iki K. O zaman bu özel üçgen otuz altmış doksan üçgendir. Burası otuzdur, burası altmıştır. Benden istediği B C A açısı otuz derece. Doğru cevabımız B seçeneği. Şekilde pencere açık konumda veya kapalı konumdayken ne olacaktır? A B ve A A üssü kenarlar birbirine eşit olacaktır. otuz derecelik açıyla açtığım zaman şu aradaki açımız ne olacak? Şurası otuz derece olacak. E, ikizkenarlıktan buraya alfa dersem buraya alfa, benden alfa istiyor. Dolayısıyla iki alfa artı otuz derece yüz seksen dereceden alfa eşittir yetmiş beş derece bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği.